Merhaba, Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalımdan herkese sevgiler ve selamlar. Sizler için harika bir katmer tarifi vereceğim. Püf noktalarıyla muhteşem bir katmer. İçinde maya var ama bekleme yok. Harika, yumuşacık, tel tel ayrılıyor. Öncelikle hamurumuzu hazırlamakla başlayalım. Kasemize bir tatlı kaşığı maya, 5 gram bir paketin yarısı, 2 su bardağı ılık su. Mayayı pişirmeyecek kadar olsun yeter. Karıştıralım. Birazcık mayamızı eritelim. Daha sonra da şekerimizi ilave edelim. Yarım yemek kaşığı şeker. Unumuzu ilave edelim. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz. Hamurumuzu güzelce spatula ile karıştıralım. Canınız katmer çekerse bu tarifi kaçırmayın. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. Hamurumu spatula ile toparladım. Spatulayı çıkaralım içerisinden. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Tekrar kalan unu ilave edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Hamurumuzu biraz toparladıktan sonra elimizi yıkayalım. Daha sonra da hamurumuzu toparlayalım. Hamuru kaseden çıkaracağım. Masada yoğuracağım. Masaya birazcık un serpiştirdim. Masada yoğurma süresi 1-2 dakika, fazla değil. Bu şekilde ovarak yoğurursak daha güzel olur. Açması da güzel olur. Katmerimiz de güzel olur. Tel tel ayrılır. Hamurumuz bu şekilde daha özlü olacak. Hamurumu toparladım. Hiç bekletmiyorum. Hamurumu uzun bir şekil veriyorum. Bu şekilde beziye ayırması daha kolay oluyor. Ben toplamda 6 tane beziye ayırdım. 5 tane katmere yaptım. Nasıl 6 beze 5 katmer derseniz sonuna kadar izlerseniz göreceksiniz. Hamurlarımızı bezeleyelim. Bu şekilde beze yaparken içe doğru katlarsak bezemiz daha güzel olur. Hep içe doğru katlayalım. Yuvarlayalım.
Bezelerimin hepsi hazır. Gördüğünüz gibi 6 tane beze. Tabağımızın içerisine alalım. Hiç bekletmiyorum. Sadece tereyağı eriyene kadar. Üzerine kapatalım. Hamurumuzun üzeri kurumasın. Ben tereyağımı erittim. Tereyağı soğumaya bıraktım. Hamurumuzdan bir tane alıp açalım. Tekrar azar azar un serpiştirelim. Çok kolay açılıyor. Hamurumuz sert olmasın. Sert olursa hamur açılmaz. Sizi yorar açarken. İnanın ki çayı demleyene kadar hazır oldu. Ben çaydanlığı ocağa koydum. Hamuru yoğurdum. Bir taraftan açmaya başladım. Çayım demini alana kadar katmerim hazır oldu. Hamurumuzun bir tanesini açtık. Eritmiş olduğum tereyağımı ayrı bir kaba koyuyorum. Birazcık sıcaklığı var, soğuması gerekiyor. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 1 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı. Yağın miktarına göre ununu ayarlayabilirsiniz. Karıştıralım. Katmerimizin püf noktası burada. Unu tereyağı, sıvı yağ karıştırırsak çok güzel oluyor. İçerisine dökün. Bol bol dökelim. Fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürelim. İçe doğru katlayalım. Rulo yapalım. Birazcık çekiştirelim. Sardıktan sonra kendi etrafında döndürerek bu şekilde burgu yapalım. İkinci bezimi de aynı şekilde açıyorum. Birazcık elimizle genişletelim. İlk başta unu biraz fazla koyalım. Daha sonra da un koymayalım.
Şimdi biraz daha un koyalım. Çok az olsun. Kenarlarındaki unları da içe doğru çekelim. Gördüğünüz gibi bir iki hamlede hemen açılıyor. Açarken açarken etrafındaki unları da çekiyor içerisine. Tekrar tereyağımızı dökelim içerisine. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. Bütün hamurlarımı aynı şekilde açtım. Açtıklarımı kenara koydum. İçe doğru katlayalım. Elimizle birazcık çekiştirelim. İçe doğru kıvırarak bu şekilde burgu yapalım. Son hamurumu da aynı şekilde açtım, yağladım. Hazırlamış olduğum hamurları da üzerine koyuyorum. 6. yufkam, altta gelen yufka. Toplamda 5 tane katmer oluyor. Bir tane hamurumu da hepsine paylaştırdım gördüğünüz gibi. Lület yardımıyla kestik. Hamur kartıyla. İsterseniz lületle kesebilirsiniz. Ben hamur kartıyla kestim. Kenarlarından alıp orta kısmını toparlayalım. Ortasına koyduğumuz hamurun her tarafına kapatalım. Kenara alalım. İlk başta açtığımıza açmaya başlayalım. Açarken üzerine fazla bastırmayalım. İsterseniz merdane ile açabilirsiniz. Merdane ile de daha kolay olur. Açarken birazcık unlarsak daha güzel olur. Oklavaya yapışmasın. İlk baştakini unlamadım. Daha sonrakini hafiften un serpiştiriyorum. Elimizle birazcık genişletelim. Tereyağı donduğu için biraz zorlanırız. Hepsini aynı şekilde açtım. Daha sonra da ocağıma geçtim. Hepsini bu şekilde hazırladım. 5 tanesini de. Tavamızın altını orta ateşte açalım. Harlı ateş olmasın.
Kontrollü bir şekilde pişirelim. Üzerine birazcık yağ gezdirelim. Üzeri kuru olmasın. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarıyor. Pişme süresini biraz hızlandırılmış bir şekilde gösterdim. Yoksa video çok uzun olacak. Pişerken her iki tarafına da yağ dökelim. Başından ayrılmayalım. Çevirerek pişirelim. Pişenleri tepsiye alalım. Çok az yağ serpiştirelim üzerine. Altı birazcık kızardıktan sonra çevirelim. Tekrar üzerine de yağ dökelim. Çok az olsun, fazla olmasın. Yağ dökmek istiyor musunuz? Dökmeyebilirsiniz. Ben çok az döktüm. Daha güzel kızarır. Bütün katmerlerimi aynı şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Alt üstü nar gibi kızardı. Videolarımı hangi ülkeden izliyorsanız, izlediğiniz ülkeyi yazarsanız çok memnun olurum. Videolarımı beğeniyorsanız, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok memnun olurum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bundan sonra gelecek güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz katmerim çok güzel pişti. Hepsini aynı şekilde pişirdim. Canınız katmer çekiyorsa bu tarifi kaçırmayın. İçerisinde maya var ama bekleme yok. Yumuşacık, içi tel tel ayrılıyor. Doku testi yapalım katmerimize. Ben de sizlere veda edeyim. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bundan sonra güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.